Selam herkese. Logaritmik güzel bir sıralama sorusu. Bir fonksiyon vermiş. Parçalı fonksiyon, logaritma fonksiyonu şeklinde. Bizden de 3 tane ifade vermiş A, B, C. Bunların sıralanışını istemiş. Tek tek değerlerini bulalım. Ona göre sıralamamızı yapalım. F e kareden başlayalım. Yani e'nin yaklaşık değerinin 2.71 gibi bir değer olduğunu bilin. Sabit bir sayıdır. Aslında sabit sayı değildir. Bir irrasyonel sayıdır ama sabit olarak, yani yaklaşık değer olarak 2.71 gibi bir değer olarak alabiliriz. F e kare, yani x yerine e kare yazdığınızda ln e kare neye eşit olacaktır? 2'ye eşit olacaktır. Dolayısıyla birden büyük değer olduğu için şunu alacağım, şu ifadeyi. Yani logaritma e kare tabanında 2 olacaktır. O da 1 bölü 2 ln 2 olacaktır. Ln 2 birden küçük bir değerdir. Dolayısıyla bu da birden küçük bir değer olacaktır ama pozitif bir değer olacaktır. Yani bu 0 ile 1 arasında bir değer olarak bulabiliriz bunu. Şimdi aynı şekilde B'yi bulacağım. F E artı 2, yani x yerine E artı 2 yazdığınızda ln E artı 2, yani E tabanında, logaritma E tabanında E artı 2 birden büyük bir değer alacaktır. Dolayısıyla yine ben neyi alacağım? Şunu alacağım. Yani logaritma E artı 2 tabanında 2 diyeceğim. Çarpı F E eksi 2, yani x yerine E eksi 2 yazdığınızda ln E eksi 2, bu da birden küçük bir değer alır. Neden? Tabanımız 2.71 gibi bir değer. Burası ne olacaktır? 0.71 gibi bir değer olacaktır. Dolayısıyla birden küçük bir değer alacaktır. Onu da yazdığımda nereye alacağım? Şuraya alacağım. Logaritma 2 tabanında e eksi 2 olarak yazacağım. Şunları şöyle açayım, daha iyi anlaşılsın. Logaritma 2 bölü logaritma e artı 2 çarpı logaritma e eksi 2 bölü logaritma 2 olacaktır. Şu logaritma 2'leri sadeleştirirsek bunu da şöyle bir şey yazabiliriz. Logaritma e artı 2 tabanında e eksi 2. Şimdi bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Bu kesinlikle birden küçük olacak. Hatta negatif olacağını gösterebiliriz bunu. Neden negatif olacağını düşünebilirim. Şöyle düşünün. Yani yaklaşık değer olarak aldığınızda 2.71 gibi bir değer aldığınızda şöyle bir şey bulacaksınız yaklaşık değerini. Logaritma 4.71 tabanında 0.71 gibi bir şey bulmuş olacaksınız.
Bunu da hani 71 bölü 100 gibi düşünürseniz 4 tabanında 71'den 4 tabanında 100'ü çıkardığınızda negatif bir değer bulacaksınız. Sıfırdan küçük bir değer bulmuş olacaksınız. Gelelim C'ye. FE'yi bulacağız. FE'yi yani X yerine ne yazacağım? E yazacağım. Ln E'nin 1 olduğunu bildiğime göre eşitlik şunu kullanacağım. Logaritma 2 tabanında E olarak alacağım. E de 2'den büyük bir değer olduğuna göre bu da 1'den büyük bir değer olacaktır. Dolayısıyla C 1'den büyük bir değer, B 0'dan küçük bir değer, A da 1'den küçük bir değer ama pozitif olduğunu söylemiştik. Yani en büyük C, sonra A, sonra da B olarak buluruz.